Gittiğine inanamıyorum.
Sadece başka okula gideceğim benim de tamamıyla değişeceğim anlamına gelmez Barry. Öyle değil mi?
<laughs> Anladım. Yani bu sadece başka bir üniversite ha?
Hı hı.
Ben Ettinger'ın...
Yeterli oyu alamadığımız için çıkarılmak durumunda kaldık.
Kadınlardan nefret ediyorum.
Aa, bitti artık.
Onlardan çok erkeklerden nefret ediyorum ben. Hepsinden.
Burada olup bitenleri bilmeye hakkım var, inan.
Hiçbir şey olup bitmiyor Barry.
Ah, iyi insan lafın üstüne gelir. <laughs> Kendi yaşında birini bulamadın mı?
Bu okuldan defol. Şimdi.
Kahretsin! Hadi gidelim buradan.
Hey, dur.
Çek ellerini üstümden!
Bir erkek görsünler.
Andre'yi gördün mü?
Evet, birazdan burada olacak. Hadi dans edelim.
Ben edemem ki.
Albay ordudayken Kızılderili bir büyücüden ömrü uzatan ilacı öğrenir. Sonsuza kadar bu bir kovalamacadır. Başlarsan
Ne yapıyorsun?
Dikkat etmelisin Andre.
Ah!